Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Crime Scene Cleaner'a aynen devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Videoyu neden aksattım derseniz, neden sen videoyu erken çekmedin Allah'ın cezası derseniz, ben bu videonun ikinci bölümünü çektim. Ama başka bir platform üzerinden çektim ve o platform videoyu çok kötü hale getirmiş ve ben de o platforma güvenip videoyu sildim. Evet, böyle bir aptallık yaptım. Çok özür diliyorum. Çok ama çok özür diliyorum. Bu video bölüm 3 olarak gelecekti normalde ama maalesef ki bu video bölüm 2 olarak gelecek. Gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar. Yapmış olduğum bir aptallık yüzünden <laughs> üçüncü bölümü ikinci bölüm olarak paylaşmak zorunda kalıyorum. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Söyleyeceğim şeyi unuttum. Allah cezanı vermesin. Söyleyeceğim şeyi unuttum. Neyse biz başlayalım hadi. Slot 2. Abi ya vallahi kendime çok sinir oldum biliyor musunuz? Harbiden. Benim öyle bir aptallık yapmamam gerekiyordu. Yapmamam gerekiyordu. Ama yaptım. Ve nasıl diyeyim size? Temizlik şeylerini, görevlerini falan buraya kadar yükselttim. Burayı hiç oynamadık. Bunları yükselttik. El feneri almıştım. Kusura bakmayın ki onu maalesef gösteremedim. Ya da belki bu el feneri şeyde almıştık sanırım. Birinci bölümde mi almıştık galiba? Evet aynen öyle bir şeydi. Bunları açtım. Bunları açamadım. Burada ellemedim. Artık aynen sizle beraber buraları da açmış olacağız. Yatağa gideceğiz şimdi sadece. Yatıp uyuyacağız. Yeni görev. Hadi bakayım. Bana yeni görev ver. Bana yeni görev ver. Bilgisayarı aç. Güzel haberler. Nasılsın? Sanırım son zamanlarda epey yoğundun. Ama umarım iyi para kazanıyorsundur. Bana çok çok kızgın değilsindir değil mi? Tyler, Tyler senin Allah belanı versin Tyler. Ne geldiyse senin yüzünden geldi başımıza. Allah bin belanı versin seni. Şerefsiz göt. Bir de diyor ki niye kızgın değilsindir bana diyor. Ulan bunun yüzünden ben mafya babasıyla çalışmaya başladım lan. Ama para iyi he. Parası iyi. <laughs> Değil mi? Seni bu beladan kurtaran ve daha fazlasını yapan kişi sen olduğun için sana sadece hızlı bir güncelleme vermek istedim. Ne diyorsun oğlum? Bütün başıma getiren belayı sensin zaten. Görüyorsun. Rob o kadar da vazgeçilmez değildi. Jim onun psikopat olduğunu düşündü. Sanırım bu yüzden bana bu kadar kolay güvendi. Ve şimdi ot satmak benim sorumluluğumda. Bu işi senin sayende aldım. Bir gün bunu kutlamalıyız. Seni akşam yemeğine davet edebilirim. Harika bir makarna ve peynir yaparım. Bu adam ne diyor? Çıldırtacak beni ya. Bay Kowalski, maaş artışı talebinizin reddedildiğini üzülerek bildirmek zorundayım. Bütçemiz bu yıl biraz sıkı. Umarım anlayışla karşılarsınız. Laura Palmer, okul müdürü. PSO, tüm okul personeli iyileşmesini diler. Siz benim çalıştığım işi bilseniz beni direkt hapse atardınız da neyse. Sadece onu toksik bir ilişkiden kurtarmak istemiştim ama sonunda korkunç bir karmaşaya neden oldum. Hiçbir zaman bu kadar ileri gitmesini istemedim. Şimdi cesetten kurtulmalıyım yoksa o herifi öldürdüğüm için beni hapse atacaklar. Bana yardım etmelisin Will.
Ceset sayısı 3. Konum büyüklüğü 1. <laughs> Görev ödemesi 6. 6. <laughs> Tamam, çok boş yaptım, hadi başlayalım. Ben bir yer Illuminati mi gördüm lan? Ha tamam, yanlış görmüşüm. İyice kafayı yedim ya vallahi bak. İyice yani. Normalde ben burayı tamamlamıştım. Böyle bir yerdi yani. Çok saçma bir yer. Burayı sizle birlikte tekrardan oynarız tabii, o ayrı. Hadi. Gidelim artık. Hadi.
Ugh, it'll be a long night.
Evet evet, uzun gece olacak. Hadi boş yapma. Zehirli aşk.
Never mess with parental love. If something like that ever happened to Elena, ooh, I don't even want to imagine such a thing.
Allah korusun lan, ne diyorsun oğlum?
Because I already know that I would do anything to save her.
<laughs> Adam var lan orada.
Beautiful place with not so beautiful aftermath.
<laughs> Maalesef ki, maalesef ki. Dışarıda da yağmur yağıyor. Ve burada da adam yağıyor. Evet, çok güzel espri yaptım değil mi? Kafamız. Neyse, neyse. Şimdi. Abi tuvalet çok güzel değil mi ya? Giriyorsun abi. Aynadan ellerini yıkıyorsun. Pıçık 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 ellerini yıkıyorsun. Geliyorsun. Bu tuvalet musluğu. Buraya götünü sokuyorsun. İlk önce tuvaletini yapıyorsun buraya. Sifonu çekiyorsun. Ondan sonra buraya geliyorsun. Buraya götünü sokuyorsun. Açıyorsun böyle. Gülü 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 yıkıyorsun. Ondan sonra yapıyorsun artık bir şeyler. Orası size kalmış. Evet, şaka maka şunu bir dolduralım. Bugün harbiden uzun bir gece olabilir çünkü daha ne olduğunu bilmiyorum. Bu her şeyin görünen yüzü. Bunun bir de görünmeyen yüzü var. Yukarıyı görüyorsunuz zaten. Hayırlısı bakalım artık karşımıza ne çıkacak. Görmüş olduğunuz gibi paspasımız değişti. Tak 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 tak. Yapıştır baba. Buraları her yeri temizlememiz gerekiyor. Bak sandalyeye ne olmuş görüyor musun? Yazık değil mi? Ne oldu lan? Ha. Sandalyeye niye böyle yapıyorsunuz ha? Yazık değil mi sandalyeye? Allah Allah. Halıya bakar mısın? Halıyı ne hale getirmişler ya? Vişne suyu dökmüşler halıya, zar zor çıkıyor hepsi. İşte halıya vişne suyu dökmüşler ya. Allah Allah. Ne yaparsınız böyle şeyler ya? Dur. Tut onu. Tut. Aynen öyle. Yapıştır çocuğum sen. Tut bunları. Oo, mis mis. Al hepsini. Hepsini al. Al, niye almadın? Ayıp ettim biliyor musun? Böyle eğilerek gidince ayağımızın altı şey tutmuyor. Nasıl diyeyim size? Kir tutmuyor. Kan tutmuyor yani. O yüzden her yere artık öyle gideceğim. Bunu da yeni öğrendim.
Çekmek istediğim ikinci bölümde öğrendim normalde. İkinci bölümü de çekemediğim için maalesef ki yalan oldu. Ne diyor bu? Aha, telefon. Her şey Kyle'ın suçu. Önce seni uyuşturucuya başlattı. Şimdi kızımı bir fahişeye çevirecek. Anlamıyorsun, biz Rus ikiziyiz. Aşığız. Bu aşk değil. Bu bir hastalık. Seni bir kez daha incitirse onu sonlandırırım. Bunu yaparsan intihar ederim. Hayatımdan çık seni hasta herif. Oğlum insan babasıyla böyle konuşur mu lan? Puh senin ağanana avradını.
Hate will tear us apart, one family at a time.
Bir dakika, bu oyunun sesi niye kısık ya? Ben karakterin sesini çok az duyuyorum ya. Bilmiyorum, benim kulaklığımdan da dolayı olabilir. Aa, para. Ha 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 ha. Aradığım şeyi buldum. Allah'ım ya. Ulan bulduğum şeyi bu kadar seveceğim düşünmezdim. Burada bir şey var mı? Oğlum insan asıl parayı buraya koyar lan. Ben olsam buraya koyardım. Şimdi şaka maka artık şu masayı güzelce bir silelim. Şu masayı yerine sokacağız. Sokacağız demişim, koyacağız. Tamam. Ha bu arada arkadaşlar, ben yeni şeyler aldım. Güçlü deterjan. Güçlü deterjan. Temizlik deterjanı. Güçlü deterjan. Direnci arttıran deterjan. Güçlü deterjan. Bu kadar. <laughs> Ama bir dakika. Bundan mı koysam? Bundan mı koysam? Bundan ikisi aynı şey lan bunların. Abi beni kandırıyor bunlar. Bunların ikisi aynı. Ben saymıyorum. Ben oynamıyorum abi. Bunların ikisi aynı. Ben oynamıyorum ya. Ben ne koyuyorum biliyor musunuz? Ben bunu koyuyorum abi. Ben bunu koyuyorum, ben bırakıyorum her şeyi abi. Ben yok yani ya. Vallahi.
I need to clear the way first.
Bütün hepsi bu mu? Bütün hepsi bunun yüzünden mi yani he? Hepsi bunun yüzünden mi? Allah Allah ya. Abi sinir ediyorsunuz beni ya. Vallahi çıldıracağım ya. Vallahi kalkacağım şimdi, kendim sıkacağım ha. <laughs> Bu sandalye nerede mesela? Onun orada ne işi var abi? Adam damlıyor lan yukarıdan. <laughs> Abi tam çıldırmalık ya vallahi bak. Oğlum bunu nasıl yaptınız anasını satayım ya. Oğlum kaç litre kan var lan sende? Oo. Abi bu çok işimize yarar ha. Ama çok hızlı kirleniyor lan. Çok hızlı kirleniyor abi. Baksana bak. Temizliyorsun. Görüyor musun? Çok anlık kirleniyor.
He, damlıyor ya yukarıdan şerefsiz. O yüzden orada tam silinmiyor. Artık yukarıdan damladığı için onu silemiyoruz maalesef ki. Evet. Oo, eleman yatıyor orada. Abi selamun aleyküm.
Neat little hiding spot. Didn't work, though.
Güzel saklanma. Oğlum bu mu güzel lan? Neresi güzel oğlum? Abi selamun aleyküm. Hayırlı işler. Abi sen kanamışsın galiba biraz. Öyle gözüküyor. İyi misin abi? Bir şeyin var mı? Abi uyuyor ya. İyi geceler abi, ne diyeyim yani. Adam derin bir uykuya dalmış arkadaşlar. Kesinlikle ölmemiş. Yani derin bir uykuya dalmış arkadaş. Uyandırmayalım, yazık. Şöyle ikisine de şey yapalım. Aynen öyle, hadi devam. Uyandırmayalım abi, yazık elemana. Yani adam uyuyor burada. Şu parasını alırım ama parasını bir şey diyemem yani. Abim sen uyu. Ben seni rahatsız etmeyeyim. Ben şuralara bir yıkayayım. Tükürmüşsün yerlere biraz. Şerefsiz. Göt. Bu ne? Ha, adam buraya dokunmaya çalışmış, dokunamamış.
That should lift the lockdown.
Sanırım ben kilit milit bir şey kaldırdım ama kilit dedi. Kilit kaldırdım galiba. Bu ne?
The girl believed in a true love. Ended up in a true crime.
Temmuz envanteri. XIU 21 yaşında egzotik. Sofya 19 yaşında ekstra dolgun. Sofya. Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun lan? Oğlum ne diyor lan bu? Ticaret micaret ne diyorsun oğlum sen? Sen ne yaptın lan göt? Gel lan buraya.
Let me guess. An angry father had a little chat with his daughter's no-good boyfriend.
Yürü. <laughs> Şerefsize bak ya. Ben olsam ben de öldürürdüm valla. Şerefsize bak. Gelmiş benim kızımı burada ticaretleyecek he. Emine bu. Seni elemana bak elemana. Bu ne abi? Şimdi bir eleman buraya geliyor. Buraya oturuyor, sadece bunu mu izliyor?
Well, well, well. Look what we got here.
Haklı. Evet, çok haklı izlemekte. Ben olsam ben de izlerdim. 4, 1, 8, 3. Dur. 9, 0, 5.
Shit.
Ah be. Nice baby.
I'm in.
Ver bakayım ne geliyor? Oo. Oo, oo, kapat kapat, geri kapat kalsın. Bura böyle kapalı kalsın abi. Kimse bizim zengin olduğumuzu anlamasın, bilmesin. Oy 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 baba. Hemen bitiyor aga sende. Nasıl bir şeysin sen ya? Aa, olmaz ama böyle bir şey sende ya. Ben burada ne açtım? Ben burada bir şey açtım ama ne açtım bilmiyorum, bir dakika.
Evet tamam, bu geri kapatalım bunları. Çekmeceler, aha bunu alırım. Bunlar açılmıyor. Tamam, burayı bırakabiliriz. Burası bu kadar, bitti. Bu ne abi? Bir şey çıkıyor da dur. Bir dakika. Aman. <laughs> Sinir oldum ya. Ha, bunlar kırık parçaymış lan. Benim attığım şey kırık parçaymış. Ver onu bana. Böyle atalım şunu. Tamam. Siz de gelin. Tamam ha, bir de bu var. Tamam, bitti. Bu kadar. Şimdi seni yerine koyalım. Sen şöyle gel bakalım, güzel. Seni silmemiz gerekiyor. Seni bir güzel... Sen nesin? Ayağım dolanıyor bu. Seni bir şöyle güzel bir silelim. Tamam, seni de şöyle güzel bir yerine koyalım. Ha, tablomuzu temizleyelim. Oh ya dur. Dur bir dakika. Oh tamam. Seni de şöyle güzelce koyalım. Seni de silelim. Bum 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 bum. Arkadaşlar birinci bölümde de sormuştum. İkinci bölümde de soruyorum. Harbiden böyle bir tane mafya babası size geliyor, tamam mı? Geliyor diyor ki size, sen benimle çalışmazsan senin aileni öldürürüm diyor. Ama benimle çalışırsan da sana büyük bir miktarda para veririm diyor. Bu işte çalışır mısınız yoksa ailenizin ölmesine göz yumar mısınız? Bunu yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Birazcık böyle saçma sapan bir konuda tartışırsak benim çok hoşuma gider. <laughs> Ay ay. Manyağım be ben biraz. Zaten manyak olduğumu beni ilk izleyenlerim biliyordur. Manyaklığımı yavaş yavaş göstermeye başlıyorum.
Interior design is my passion.
İç tasarım. Ha, iç tasarım diyorsun ha. Güzelmiş. Bu ne baba? Sınavlarda iyi şanslar. Bunu başarabilirsin. Bu müzik sana sakin ve odaklanmış kalmana yardımcı olsun. Seninle gurur duyuyorum. Baba. Baba. Çocuk babasına bunu vermiş. Güzel. Ben niye buna basıp basıp duruyorum ya? Abi o kadar çok alışmışım ki T'ye basmaya. El fenerini hep oradan açıp duruyorum.
Cleaning comes before fixing.
Bu arada arkadaşlar bu oyunda belirtmek istiyorum. Dying Light 2 ya da Dying Light 1 serisini başlatmamı istiyorsanız bana yorumlardan yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani eğer harbiden izlerseniz yani Dying Light serisini, ben en baştan Dying Light serisine başlamayı düşünüyorum. Oyunlar bende var. Dying Light 1 ve Dying Light 2 de aynen bende var. Eğer harbiden çekmemi isterseniz sizinle arkadaşlarımı toplayıp güzel bir seri başlatmayı düşünüyorum. Umarım yapabiliriz, çekebiliriz. Yani tabii sizin isteğinize bağlı. Siz isterseniz ben her şeyi yapabilirim. Benim için sıkıntı yok yani. Yeter ki benim izleyicilerim bunu istesin. Değil mi yani?
Oğlum ben de neyim? Ta nereye kadar temizliyor? Şuna bak. Ben de neymişim be. Vallahi yemin ederim orak gibi çocuğum ha. Her yere uzanıyorum anasını satayım. Şunu temizleyelim abi. Çok konuştum ya. Şunu temizleyelim ya. Yürü ya. Ne ara sildim lan ben tüm kanı? Bir dakika oğlum, yukarısı yok mu? Bir dakika lan. He, yukarıyı saymıyor, aşağıyı sayıyor. Tamam tamam. Aşağıdaki tüm kanı silemiyorum şunun yüzünden. Şu herif yüzünden damlıyor çünkü aşağıya doğru. Oo, oo. Oo, bu paranın burada ne işi var? <laughs> Oğlum ne alakası? Ne alakası yerlere para koyuyorsunuz lan siz? Adamı sinir etmeyin ha. Ördek. Ördek. <laughs> Burada başka bir şey var mı? Yok. Tamam, gidebiliriz buradan hadi. Burayı açtık. Burayı düzelttik. Burayı tamamladık. Burayı dalladık. Burayı yedik, bitirdik. Tamam, şimdi gidebiliriz. Hadi bakalım. Sıra yukarıda. An. Ben bunu birinci bölümde de yapmıştım değil mi? Aynı hatayı gene yaptım. Abi anlamıyorum. Ben anlamıyorum. <laughs> Ay çıldıracağım. Yavaş yavaş yavaş. Oo reis. O kadının kolyesi.
It's not like they need it anymore.
Evet. Artık buna senin ihtiyacın var. Aferin lan, böyle olacaksın lan. Valla bu adam ben ha. Harbi bak. Abi halıya kan gelmiş. Olmaz böyle ya. Temizle şu halıyı. Aa. Şimdi aha. Başka? Oğlum benim gözüm doymaz. Bana sen ne kadar verirsen ver, ben daha çok isterim yani. Benim gözüm doymaz. Lan bu oyunun isteği bu zaten. Ay biraz güçlü şeyi kullanalım ya. Güçlü deterjanı kullanalım azıcık. Hadi yürü. Dur ama burayı için şunu almam gerekiyor. Aynen öyle. Abi yemin ederim.
Was this the potential client?
Tutturabilir miyim lan buradan? Tutturur muyum lan? Tuttururum lan.
Hepsi bu avizenin suçu. Ulan benim ruhum fakir ya. Ona az önce avize dedim ya. Ruhu fakir olanlara gelsin. Benim gibi. Kesinlikle ismini unutmadım. Benim kesinlikle ruhum fakir. Kesinlikle ismini unutmadım. Mal değilim ben. Aa, ayıp ediyorsunuz. Abi mermi var abi. Abi mermi var ya. Mermi var abi ya. Abi silah var abi. Oğlum ben gidiyorum abi, silah var ya. Ben vallahi gidiyorum abi ya. Ben burayı nasıl temizleyeceğim abi şimdi ya? Ben gidiyorum abi, vallahi gidiyorum ya. Seni attım abi. Yeter bu kadar. Şu an tam girdi lan içeri. Ben oynamıyorum abi. Ben gidiyorum ya. Vallahi ya. Of. Of. Nice. Seni tekrar doldurayım. Sen işe yarıyorsun çünkü. Tamam sen geri gel bana. Bu ne lan? Bu nereden düşmüş? Sen nereden düştün lan? Aşağıyı bitirdik tamamıyla. Sıra geldi burada. Buranın ne bütün çöplerini toplayalım şöyle yavaştan. Adam bilgisayarı kırmış ya. Ben ne diyeyim buna? Şu avize kurtardı lan beni. Vallahi avize kurtardı. Ona çarptı da orada şey yaptı, döndü. Ulan be. Dur. Şimdi şöyle temizleyelim hemen.
First things first, gotta scrub, scrub, scrub.
Sildim ya ben. Şimdi sildim ya. Allah Allah sen de.
Like no one was ever here.
Para var mı? Tabii var oğlum. Belli oldu zaten o çekmecede para oldu. Çekmece yeri açıktı. Tamam şimdi burada telefon var, al bakayım. Yo, sanırım hayalindeki kızı buldum. Bugün gel bir anlaşma yapalım. Gereksinimleri karşılıyor mu? Tabii ki dostum, 23 yaşında sarışın, tam senin tipin. Kulağa hoş geliyor. Onu bana gönder. Telefon kılıfına bak.
Poor Jane. All she did was to catch the eye of the wrong man. I see that Plan B had to be put in motion.
Pum pum pum. <laughs> Yürü hadi. Hadi aç kapıyı hadi. Selamun aleyküm.
Holy fuck. He did not mention this. Does he even know?
Bu şarkı inşallah telif değildir. Bu şarkı inşallah şey değildir. Bu şarkı inşallah değildir. Aman.
Gene pilim bitti. Aa. Ben anlamıyorum.
She warned you all.
İntihar etmiş.
Exhausted from drugs and toxic relations, she went out on her own terms.
İyi yapmış. Kurtulmuş işte. Oy. Lan. E girdi ama. Ben oynamıyorum abi. Bana ne? Ben oynamıyorum ya. Karıyı attık. Yani Jane'i attık. Karı çok güzel bir cümle olmadı biliyorum. Ya bir kes sesini ya. Allah Allah. Ben burada bir şey anlatıyorum. Müzik çalıyor burada ya. Karıyı attık. Burayı temizledik. Küveti temizledik. Not var. İntihar notu. Gerçek aşkım beni hapishanem olarak gördüğüm aile evimden kurtulacağıma inanırdım. Nihayet aşkı bulup seninle kaçmaya karar verdiğimde tüm hayallerim gerçekleşmiş gibiydi. Birlikte bu kadar mutlu, mutsuz olacağımızı hiç düşünmemiştim. Beni uyuşturucuların sorunlarımızı çözeceğine ve ilişkimize düzelme sağlayacağına inandırdın. Ama işler sadece kötüye de gitti. Daha kötüye gitti. Ben niye konuşamıyorum? Türkçe. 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 Tamam. Beni uyuşturucu daha çok kötü unuttum unutmayı. Abi oğlum ne diyorum lan ben? <laughs> Aa, çıldıracağım. Beni uyuşturucuların sorunlarımızı çözeceğine ve ilişkimizde düzelme sağlayacağına inanırdım. Okudum baba, okudum. Ama işler sadece daha kötüye gitti. Seni sevdim ama sen sadece kendini sevebildin. Artık yaşayacak hiçbir şeyim yok. Hiçbir şey. Gerizekalı, salak, mal, öküz, embesil.
Her last farewell to this wretched world.
İntihar etmek için bahane aramış işte gerizekalı. Bitti. <laughs> Bitti. Bu kadarmış abi. Vay be. Kan %100. Çöp %100. Mobilya %100. Her şeyi bulduk. Bütün cesetleri topladık. Nice.
Öf, paraya bak be. Of. Oğlum bu işte güzel para var ha. Vallahi yapın. Oy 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 oy. Uf. 7 XP. Bu kadar. Güzeldi ama güzeldi. Bildiğin bir villayı temizledik. Hemen beceri ağacımızı açıyoruz ve bakıyoruz. Bunlara hiç gerek yok abi. Ben böyle bir şey istemiyorum. Ben ne istiyorum biliyor musun? Ben suya bakalım. Aa, bu olsun. Bu olsun. Ne diyor? Tüm deterjanların kullanım sayısını bir arttırır. Buna gerek yok abi. Zaten güzel şeylerimiz var bizim. Kullanıyoruz. Buna bas. Bu ne? Zamanla yakında lekeleri zayıflatarak temizlemeyi kolaylaştırır. Ver baba. Ver, işe yarar, ver. Başka? Aha. Ver bunu da ver. Tamam. Başka çöp. Çok yönlü lamba. Her yöne ışık yayan lamba. Tamam, ver bunu da ver. İşe yarar. Burada şekilli şukullu müziklerimiz de var arkadaşlar. Ama bu müzikler telifli olur diye ben o yüzden vermek istemiyorum. Oğlum nasıl şişe lan? Poor waiter. Ana! Aile fotoğrafı. Biz buyuz. Karımız, kızımız, hasta olan kızımız. Karımız vefat etmişti biliyorsunuz ki. Vay be. Aga be. Üzücü vallahi üzücü ya. Ne yapıyorsun?
Daddy's working for a mob boss, but you're still a good boy.
Sen hala iyi çocuk olacaksın. Sen benim gibi kötü olmayacaksın. Bu ne? He, belediye hizmeti faturası. Sayın Bay Kowalski, bu mektup belediye hizmetleri hesabınızın şu anda gecikmiş olduğunu hatırlatmak amacıyla gönderilmiştir. Önceki iletişimlerimize rağmen aşağıdaki ödenmemiş faturalar için henüz ödeme almadık. Fatura numarası 1. Tutar 200 bin ebenin... Ha, yok lan. 200 dolar ha. Son ödeme tarihi 15 Haziran. Fatura numarası 2. Tutar 300 dolar. Son ödeme tarihi 15 Temmuz. Oğlum bunların hepsini biz ödeyebiliriz. Bizim paramız var hayvan gibi. Az önceki şeyden zaten 11 mil dolar kazandık. Bize komaz yani. Bugün itibariyle toplam borç miktarı 500 dolardır. Ödemenin önümüzdeki 10 yıl içinde alınmaması durumunda ek gecikme ücretleri uygulanabileceğini ve su ve elektrik hizmetlerinizin kesilebileceğini lütfen unutmayın. Saygılarımla Jane Doe. Ben onun parasını veririm, siz hiç merak etmeyin. Bende hayvan gibi para var oğlum.
Endişeli adam. Çok teşekkürler dostum. Kızımı ve her şeyi seviyordum ama onun şüpheli yaşam tercihlerinden sorumlu değilim. Ayrıca bir tüfekle ilgili bir hata yüzünden hapse girecek kadar yüksek profilli biri değilim. Bunu halletmeme yardım ettiğin için memnunum. Vallahi kardeş benim için sıkıntı yok. Ben paramı alıyorum. Ben bu işleri para için yapıyorum. Kasetlerinizi çaldım yani. Hiç şey yapmayın yani. Çok takmanıza gerek yok. Ben sizin hayatınızı kurtarıyorum. Ekstradan evinizdeki şeyleri çalıyorum. Evet. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yaparak da beni desteklemiş olursunuz. Bir sonraki bölümde yatağa yatacağız ve Big Jim'den yeni bir görevimizi almış olacağız. Helen. Vay be. Kızımızın annesi. O zaman kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.